Evet, Emir Kaan Google Hocam kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ım, telefonumuz atıyorum ım, başka bir yerde, siz ise başka yerdesiniz ama bilgisayarınız yanınızda. Bilgisayarınız yanınızda olduğu zaman atıyorum telefonunuza bir uygulama indireceksiniz. Onu indirin. Tıklayın. Play. En çok satan filmler. Şuradan uygulamalar, filmler, kitaplar var. Uygulamalara tıklayın. Ee, bakın yeni güncellenen oyunlar var. Böyle sizin için önerilenler var. Şimdi mesela atıyorum siz şuradan E B A'yı indireceksiniz. E B A'nın üstüne tıklıyorsunuz. Burada hiçbir cihazınız yok diyor ya. Böyle ayarlardan bir sürü şeyler var ya. Buradan e, telefon e-postanızla veya normal e, telefon numaranızı ekleyerek şuradan yükleyi tıkladığınızda, şimdi bende bu çıkıyor ama sizde çıkmaz. Direkt hatta telefonunuz yanındayken deneyin. Hemen telefonunuza diyor ki E B A indiriliyor. Normal bir şekilde indiriliyor zaten arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.